Herkese selamlar. Yepyeni bir Ben ve Ed bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Önceki bölümde Shadow of the Robot bölümünü oynadık diye hatırlıyorum. Buradaki arkadaşları bitirdik. Zaten onda hiçbir şey yoktu. Splinter Sprinter bölümünü oynayacağız sizlerle. Şunu göstereyim. Bunu yapmak için yaklaşık on bir tane daha, yanlış yanlış hesaplamadıysam eğer on ya da on bir tane daha bu arkadaşlardan toplamam gerekiyor. Burada gördüğüm her şeyi toplamam lazım. Buradaki en az on beş tanesini toplasam gene iyi. Bakalım ne yapacağız. Vay, bu arkadaşlar yıkılıyor. Peki. Bunu bildiğim iyi oldu. Hızlı atlayalım. Biraz hızlı mı gelmem gerekiyor? Yok daha neler. Abi yani böyle bir şey olacağını tahmin etmiştim yani. Şanssızlık, yapacak bir şey yok. Benim şansım bu. Oraya kapı atayım derken aşağı düştüm. Bu arkadaşlar bizi niye izliyor abi? Oh. <laughs> Yok artık daha neler lan. Oğlum oradakini kırdık ya. Aşağı düştük. Şaka gibi. Aman. Sıkıntı yok. Geldim. Burada arkadaş kırılacak. Bunu biliyorum. Tamam. Orada bir arkadaş var. Onları toplayacağım dediğim gibi. Zor yerde değillerse almak istiyorum açıkçası. Diğer tarafta da var, görüyorum. İlgileneceğim, oraya doğru da gideceğim. Burada peş peşe arkadaşlar var. Burada checkpoint'ı aldım. Devam edeceğim. Aşağı atlamasaydım <laughs> gayet iyiydi. Aşağı atladım yanlışlıkla. Hızlı olamadım lan. Wow! Ne yaptın abi, beni uçurdun lan. Bravo kral. Oraya doğru da gitmem lazım. Bak arkamda birkaç tane daha kaldığını biliyorum. Aman. <laughs> Yok artık daha neler. Abicim bir dakika. Emin olmak istiyorum ben. Sadece emin olmak istiyorum. Bir saniye. Var, evet var. Orada bir tane daha var. Almam lazım gençler. Diğer bölümde, diğer episodda bir sonraki bölümde oynamayı planlıyorum çünkü. Abi atlayamıyorum ki. Zıplayamadım. Paniğe kapıldım lan orada. Bu arkadaş gelip bana vuracak diye telaşa kapıldım. Arkamdan geliyor. Ya hayır, yakınında düşme ama. Ulan evet, yakınında düşmeseydin almıştık, yolumuza devam edebilirdik. Hayır. Ya abicim bırak alayım lan. Niye izin vermiyorsun kral? Şu an kaç tane topladık bilmiyorum. Hedeflediğim rakama yaklaşmama pek bir şey kalmadı. Abi izin verin ya.
Abi efendim.
Abicim bir izin ver lan. Kıçıma tekmeyle vurma. Bak o sopayla vurma işte. Ama sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Aldım. Orada bir şey daha var mıdır? Olabilir. Belki vardır. Aşağı düştük. Orada varsa da yapacağımız pek bir şey kalmadı.
Güzel. Orası yıkılıyor. Devam etmemiz lazım. <laughs> Aşağı düştük. Açamadık orayı. En azından bir kısmını alabildim. Abi yapma. Yine aynı yerde düştük lan. Orayı ben nasıl açacağım? Tamam güzel. Harikasın. Zıpla. Bir kez daha. Şu arkadakini alacağım. on iki tane topladık. Tamam, hedefimize ulaştığımızı düşünüyorum. Harbiden güzel gidiyoruz. Abi Allah senin cezanı vermeye. Burada bayağı bir koşmam gerekiyor anladığım kadarıyla. Koşacaksın abi, koşacaksın. Başka çaremiz yok gibi. Koş. Wow. Hayır, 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 hayır ya, hayır. Olmaz ya. Hızım yetişmedi. Dur, çok yanlış bir hareket yaptım burada. Şimdi sıkıntı yok, gidebiliriz. Geldik. Ben geldim. Şuradan. Aa, yanlış hareket yaptım. Neden öyle bir şey yaptım ben? Bilmiyorum. Neyse, önemli değil. Tamam, buradan kurtardım kendimi. Buradan kurtardım kendimi. Buradan da kurtardım. Oba, kalk kalk. Lütfen yapma. Orada öyle yapmamam lazım. Bak gerçekten orada böyle bir şey yapmamam gerekiyormuş. Sıkıntı yok. Buradan kurtuldum. Buradan kurtuldum. Buradan da kurtuldum. Onu da kırdım. Bu arkadaşlara dikkat etmem lazım. Hayır, hayır, hayır. Aşağı düşme ya. Orada ne yapacağız anlayamadım. Ama anlayacağız. Sıkıntı yok. Halledeceğiz. Sadece bu bölümde bunu oynayacağım zaten. Her bölümde bir tanesini oynamayı planlıyorum. Bir aşamayı oynamayı planlıyorum. Abi hayır, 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 hayır. Hayır. Hayır ya. Orada ne güzel sprint atmıştık ama olmadı. Neyse, tekrar yapabiliriz bence. Başarabiliriz. Yolumuzun öndeki arkadaşları hallettikten sonra bir sıkıntı kalmaz ya diye düşünüyorum açıkçası. Şu an koşuyorum. Aman abi, bu arkadaşa dikkat etmem lazım. Şurada kafayı vuralım. Şimdi bu tarafa doğru gitmem gerekiyormuş. Pekala, gidelim. Biraz temkinli ilerliyorum. Fark etmişsinizdir. Ne yapacağım lan? Kafamı fırlat. Kafamı fırlatayım ben. Allah kahretmesin, yapma abicim ya. Olacak şey değil. Gerçekten olacak şey değil. Kafayı fırlattık ama isabetli gitmedi. Neyse, tekrar gidiyorum oraya ben. Geldim abi, bir dakika. Yani oğlum <laughs> ezberledik rotayı. Rotayı ezberledikten sonra bir sıkıntı kalmıyor. Kaç tane topladık bu arada? Oraya ben atlayamam. Tabi. Sekti. Gerizekalı. Yemin ediyorum gerizekalı. O kafa orada sekmemeliydi. O kafa orada sekmese daha iyi olabilirdi. Ben kendimi atlamayı deneyeyim mi? Kafayı değil de, kafamı değil de ben kendimi atlamayı denesem daha iyi olabilir mi? Olabilir belki. Şu an bunu düşünüyorum. Aklımda böyle bir plan var. Bakalım olacak mı? Ölmeyiz umarım. Yani bir kez daha başarısız olmak istemiyorum. Allah kırılıyor. Geldim abi, geldim geldim, vurma. Vurma. Geldim, bir kez daha geldim. Şöyle hızlandım.
Yani bu durumda siz ne dersiniz beyler, bayanlar, gençler? Yani diyebileceğim pek bir şey yok. Kahretsin ya. Bendeki şanssızlık işte. Hayatımda böyle bir şey ilk daha yaşıyorum lan. Buraya da sıkışmazsın. İki tahta arasında nasıl sıkışmayı başardın lan? Nasıl başarabildik oğlum biz bunu? Harbiden soruyorum, yok artık ya. Harbiden şanssızlık. Başka bir şey diyemem. Oğlum bırak, ben gideceğim. Hayır. Oh. Felaket. Aman vurma. Vurma gözünü seveyim, şu kafayı at şuraya. Devam et. Arada kalma. Düşersin düşersin şimdi. Şimdi. Oraya ben atlayabilir miyim? Atlayabilirim ya. Aynen lan, biz niye biraz önce bunu denemedik? Soruyorum size, ben niye biraz önce bunu denemedim? Niye zor yolları deniyorum ben? <laughs> Zor yolları deniyoruz. Şaka gibiyiz ha. Vallahi şaka gibiyiz. Oo, ayağımı kesmek istiyorsun demek ki. Teşekkürler. Oo, kafa, kafa gitti. Ee, ayak gitti. Gövdemin bir kısmı gitti. Ben böyle de devam edebilirim diye düşünüyorum. Aa, elimin biri gitti. Ben bu şekilde de gidebilirim abicim. Ben bu şekilde de buraya gelebilirim. Aynen. Yolumuza devam ediyoruz. Oo. Aa, burada bayağı bir hızlı olmamız lazım. Depar. Nasıl defa atabilirsin bunu gösterdi oyun bize. Pekala efendim. Pekala. Buraya mı inmem lazım? Lan nereye atladık lan öyle biz? Oğlum şaka. Pekala, yıkılıyorsun demek ki. Yıkıl. Benim için bir sıkıntı yok. Oo. Merak et. Yani, yani deneyecek pek de bir şey yok açıkçası. Olabilir böyle şeyler. Yani bir şey denedim orada. <laughs> Güzel bir şey denedim aslında. Zeka bu. Wow! Lan olmadı. Aa, olsaydı çok daha iyi olabilirdi. Olmadı lan. Bak mükemmel bir tekniğim var abi benim. O tekniği ben yaparım. Aa! Oğlum çok güzel bir hareket bence. Teknik. Kabiliyet oğlum bu. Ya oğlum değdim her yer kırılıyor. Teknik tamam, güzel güzel deneme. Güzel düşündük, olur tamam. Depar atacağız yani, olmuyormuş. <laughs> Denedik en azından. Yani birazcık saksıyı çalıştırmayı denedik ama olmadı. Yolumuza devam edeceğiz. Ne yapalım abi? Allah. Yes, geldik. Buradaki arkadaşları devirelim hemen. Ne oluyor bu oğlum burada? Öğrenelim hemen. Vay canına. Daha neler? Bu arkadaşlardan kolay bir şekilde kaçarız derken oğlum yapma. Koş. <laughs> Koşamadık. Oğlum bir dur, gelişine çaktın yemin ediyorum. Lan ne oluyor?
Aman aman. Sakın. Ayağımı seviyorum canım. Ayağımı seviyorum yavrucum. Ayaksız ben yapamam. Ayaklarım benim için önemli. Onları benden almayın. Ha, peki. Oha! Hayvan. Öyle... Oğlum ne yani? Niye bu kadar celalli geliyorsun ki? Bravo et. Yani orada bilmiyordum zaten senin takılıp düşeceğini. Gönder. Kaç abi kaç. Aman. Slalom baby. Bu işlerde biz varız yani. Ana kedi gitti. Fazla mı kendime güvendim ne? Oha oğlum ya, bu buraya çok dikkat etmeden gidiyorum. Koştu koştu gidiyorum, sonunda yiyorum kafama şeyi, ne o? Ne olduğunu anlamadım. Neyse o arkadaşa dikkat ediyoruz. Ayağımı seviyorum canım. Aa, ayağım gitti. Ayağım gitti. E, bir yerim daha gitti. Oğlum devam edemedim. Yani ayak gidince sıkıntı biliyor musunuz? Ayak. Yuh. Ayak önemli. Aa, yok artık daha neler. Oh. Oh. Ne yapıyorsun Ed? Aha orada bir şeyler varmış. Oo, onu görmedim. Ed bir işe yaradı valla. Ayda da bir işe yarıyorsun oğlum. Ya ama yapma abicim, orada da gitmezsin. Neyse oradaki arkadaşı aldık, bu da bir şey. Allah senin cezanı vermeye. Yemezler. Oba. Speedrun ha? Oğlum bu. Daha önce hiç speedrun yok, daha neler yani. A abi. Vurup durma bana be. Geri zekalı ya. Gerçekten geri zekalıca bir ölüm yani. Oraya nasıl takılabiliyorsun? Bak yine aynı yerde yedik kafaya. Ben kaçar, ben kaçar, ben kaçar oğlum. Bu arkadaş gelmeden ayağı kurtardım. Evet, oradaki arkadaş gelmeden kendimi bir şekilde kurtardım ya. Hayır ya. Orası olmaz ama. Geç, vur. Hadi bakayım, görüşürüz. Görüşemedik. <laughs> Tekrar ben. Merhaba. Ben kaçar. Asla durmam ben. Ben bağlasam durmam. Vallahi bağlasam durmayacağım. Oba. Hayır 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 ya. Vur. Tamam. Sen gittin. E şaka mı bu? Bu şaka mı? Bu bariz bir şaka mı? Gönder. Okey okey okey. Sıkıntı yok. Merhaba. Abi. Az biraz hızlı gitsen ya. Oradan geliyorsun gelişine güzel vuruyorsun ya. Uçuyorum.
Tamam. Hayır hayır hayır, takılma takılma. Buraları artık ezberledim ya. Gerçekten buraları bayağı bir ezberledim. Merhaba abi. O arkadaş gelecek ve gelişine vurmaya çalışacak. Aynen. Buraya geldik. Şöyle. Yes, yes, bu kadardı. Olay buydu. Sadece bir tane kalmış. Güzel bir bölüm olduğunu düşünüyorum. Araya bir şeyler sıkıştırmaya çalışırım belki. Edit yapmaya çalışabilir miyim bilmiyorum açıkçası. Bonus'un kilidini açtık. Orada da on tane varmış. Oh be. Şöyle hemen biraz ileri gideceğim. Diğerinin kilidini açmak için de üç yüz yirmi tane toplamam lazımmış. Buradakinin en azından beşini toplasak ve diğerlerinden de bir o kadar toplasak herhalde bir yere varırız diye düşünüyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Biraz tadımlık oldu. Eğlenceli bir video ortaya çıkarmaya çalıştım. Abi gerisini vurmayın ya. Bu kadar da olmaz. Umarım eğlenmişsindir izlerken. Kendine çok iyi bak. Burası Jaeger'dı. Hoşça kal. Devam gelecek.